Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Valorant'ın anti-hile sistemi Vanguard'ın nasıl çalıştığını, hilelerin hangi mantıkla yazıldığını ve niye bazı hilecilerin kolay kolay ban yemediğini anlatacağım. Baştan söyleyeyim. Bu video tamamen eğitim amaçlıdır. Hile yazmayı da kullanmayı da önermiyoruz. Şimdi önce Vanguard'dan bahsedelim. Vanguard, Riot'un geliştirdiği kernel level anti-cheat sistemidir. Kernel level dediğimiz şey bilgisayar açıldığı anda aktif hale geliyor ve sistemin en derin seviyesinde çalışıyor. Yani işletim sisteminin kalbine kadar iniyor. Normal antivirüsler uygulama seviyesinde çalışırken Vanguard çok daha dipte çalışıyor. Bunun sebebi şu, hileyi oyuna ulaşmadan yakalamak. Ama şimdi diyeceksiniz ki yo, adam hileyi oyunda kullanıyor, nasıl Vanguard'ı yakalayamadı? Oraya da değineceğiz arkadaşlar. Yani Valorant açmadan önce bile Vanguard zaten çalışmaya başlamış oluyor anlayacağınız üzere. Vanguard budur. Kernel level'da çalışır kısacası. Peki kernel level dediğimiz şey neyse, şu anki görselde gördüğünüz şey budur. Mesela atıyorum, antivirüsler dediğimiz gibi uygulamalı halde çalışıyor. Yani uygulama seviyesinde çalışıyor. Kullanıcı bunları kontrol edebiliyor ama Vanguard'ı kontrol edemezsiniz. Çünkü Vanguard sizin bile ulaşamayacağınız bir yerde sadece ve sadece işletim sistemiyle birlikte çalışır. Ve kernel seviyesinde bir yazılım yazmak bilgisayarınızı çökertmesine sebep olabilir. Bilgisayarınızı bir daha gerçekten hiç kullanamayabilirsiniz. Çünkü kernel level bilgisi inanılmaz derecede zor bir şey. Çünkü kernel level yazarken donanımlarla iletişim kurmasını sağlamanız lazım. Bu da makine bilgisi gerektiriyor. Her neyse. Bu da size ek bir bilgi olsun. Peki hileler nasıl kullanılıyor? Burada da devreye tersine mühendislik dediğimiz şey giriyor. Yani oyunun nasıl çalıştığını anlamak için oyunun belleği, dosyaları, çalıştırma süreci inceleniyor. Tabi bu yasal olmayan bir şey ama mantığını bilmek çok önemli burada. Tersine mühendisliği yani öyle herkes yapamaz. Dosyayı tamamen incelemeniz gerekiyor. Neler yapıyor, neye nasıl tepki veriyor, bunları çok iyi bir şekilde bilmeniz lazım. Aksi takdirde ufacık bir atladığınız yer yasal bir suça sebep olabilir veya sizin bilgisayarınızın çökmenize sebep olabilir. Ki zaten Vanguard'da sizi böyle bir şeyde banlayacaktır. Bu ban riskini bilerek bu tarz işlere girişin lütfen. Mesela bir hile, hile düşünelim. Bu hilemiz E S P hilesi olsun. E S P hilemiz ise doğrudan duvarların arkasına adamları görmek. Wallhack değil arkadaşlar. Baştan söyleyeyim. E S P dediğimiz şey ise ekranda görüyorsunuz zaten şu anda. Tamamen bu şekilde böyle bir şey. Kutu şeklinde gösteriyor. Wallhack dediğimiz şey ise tam tersi. Mantık aynı mı? Aynı mantık. Ama şöyle bir şey ki Wallhack'i çoğu kişi tercih etmiyor. Çünkü Wallhack doğrudan oyun dosyalarına erişebiliyor. E S P ise daha çok RAM'den veri çekiyor. Bunun için hileciler oyunun belleğinde oyuncu konumlarını tutan offsetleri bulunuyor. Offset dediğimiz şey ise bellekteki adreslerin nerede olduğuna dair kaydırma değerleri. Yani atıyorum şu adreste Skye var, şu adreste Jett var.
Adam bunları görüyor, hileyi kullanan kişi. Tabi bunlar güncelleme geldikçe sürekli değişiyor. Yani şöyle düşünmeyin. Ya benim oyunumda sürekli aynı yerde mi? Sizde evet öyle ama işte oyunun sistemi de öyle değil arkadaşlar. Oyunun sistemi sürekli güncellendiği için o koordinat sistemi sürekli olarak güncelleniyor. Offset'ler güncelleniyor daha doğrusu. Koordinat sistemleri değil. Hileciler tabii ki sürekli olarak yeniden bunları bulmak zorunda kalıyor. Peki bu offset'ler nasıl bulunuyor? Bunun için genelde debugger dediğimiz ya da memory scanner tarzı araçlarla oyunun belleği inceleniyor. Mesela Cheat Engine gibi programlarla bellek taranıp hangi adresin hangi değere tuttuğu anlaşılabiliyor. Ama Valorant gibi korumalı bir oyunda bu çok zor. Çünkü Vanguard bu tarz araçları direkt kapatıyor. Atıyorum, Cheat Engine'i açtınız. Oyundasınız, o sıra pat oyundan düşersiniz. Bilginiz olsun. Offset bulmak dediğim gibi kolay bir şey değil. Bunu nasıl yapıyor peki hileciler? Nasıl buluyorlar derseniz. Cheat Engine modlanabilir bir yazılım arkadaşlar. Baştan söyleyeyim bunu. Cheat Engine kendiniz modlayabilir misiniz? Evet ama bu çok zor bir şey. Gerçekten zor bir şey Cheat Engine'i modlamak. İnternetten bulabilir misiniz? Elbette bulabilirsiniz. Ama o da nasıl oluyor? Muhtemelen siz o Cheat Engine'in modlanmış halini indirdiğiniz. Tamam, Valorant açıkken de Cheat Engine açılabiliyor. Ama muhtemelen bilgisayarınız artık iki belki üç kişi kullanıyor veya bilgisayarınız arkada mining yapıyor olabilir veya başka bir şekilde botnet'e de dönüştürülmüş olabilir. Her neyse, ya bu tarz programları kullanmayın. Eğer modlayabileceksiniz kendiniz modlayın ama bunu hile için yapmayın. Kendinizi geliştirmek amaçlı yapın lütfen. Bir de son zamanlarda D M A kartlar çıktı. Nedir bu D M A? E, Direct Memory Access kartları. Yani bilgisayara harici olarak takılıyor. Ufak tefek bir boyutları var. Ee, eski tip ekran kartlarına benziyor boyutları. Yani o şekilde karşılaştırabiliriz bunları. Oyunun RAM'ini dışarıdan okuyor. Yani bu sayede Vanguard'ın erişemediği yerlerden bilgi çekebiliyorlar. Mesela rakiplerin konumunu RAM'den dışarıya aktarıyor. Sonra bu bilgiyi monitör üzerinde size gösteriyor. Bu yüzden yakalanmalar çok daha zor. Bir diğer konu ise skin changer'lar. Skin changer mantığını aslında çoğu kişi biliyordur. Var olmayan, sizde var olmayan bir skin'i var olmuş gibi gösteriyor. Sadece sizde gözüküyor. Ama önemli bir detay var. Valorant'ta skinler tamamen sunucu taraflı. Yani kodlayan kişiler gerçekten güzel bir yere değinerek bunu kodlamış. Zaten yanlış hatırlamıyorsam LoL'deki skin şeyi kullanmak, hilesi kullanmak her ne kadar bir zarar vermese karşısındaki oyunculara da, yani bir avantaj elde etmese de Valorant'tan sonra çıktı. Yani Vanguard'dan sonra çıktı. E, sunucu taraflı oluyor her neyse skinler. Yani sunucu taraflı dediğimizde atıyorum sizde yağmacı vandal var. Sunucu diyor ki bu adamın hesabında yağmacı vandal var. Tamam. Ama siz skin changer kullanırken asil karambit elinize almışsınız ama asil karambit hesabınızda yok. Sunucu diyor ki bu adamın hesabında şu şu koddaki şu skin yok diyor. E ben bunu ne yapacağım diyor, banlayacağım diyor. Demek ki bu adam diyor üçüncü parti yazılım kullanarak bunu görebiliyor ekranda diyor. Bu şekilde banlanıyor. Yani skin changer size her türlü ban atar arkadaşlar. Ban atmaz diyen varsa eğer, bu skin changer'ı kodlayan varsa yani bu kişi yalan söylüyor. Bilginiz olsun.
Ha, her neyse, diğer şeye geçelim. Peki neden bazı hileciler kolay kolay ban yemiyor? Birincisi, bazı hileler sadece veri okuyor. Oyuna direkt müdahale etmiyor. External dediğimiz bir hile. Internal hileler ise veriyi okuyor ama oyuna direkt müdahale ediyor. Bu da ban yemenizi tabii ki de kolaylaştırır, Internal hile kullanırsanız. Ee, Her neyse, external hilelerin tespit edilmesi dediğim gibi çok daha zordur Vanguard tarafından. Ama elbette o da tespit ediliyor en günün sonunda. İkincisi, çok özel kodlanmış hileler var. Özel olarak şifreleniliyor. Yani buna da tersine mühendislik yapmak inanılmaz derecede zor. Çünkü özellikle şifrelenmişse çok çok daha zor. Vanguard'da bu şifreli şeyleri anlamadığı için ban atmıyor. Mesela atıyorum, örnek veriyorum, Vanguard nasıl bypass edilebilir? Bazı hilelerin içerisinde bypass otomatik olarak geliyor Vanguard. Şöyle oluyor arkadaşlar. Win otuz iki K dediğimiz bir dosya var. Win otuz iki K yani kernel dediğimiz bir Windows'un kendi işletim sistemiyle birlikte gelen bir dosya. Bu neler yapıyor? Bu atıyorum bir yeni bir mouse aldınız, bunu taktınız. Win otuz iki K bunu tanıyor. Klavyenizi, ekran kartınızı, monitörünüzü, monitörün içerisinde yani sizin kendi bilgisayarınızda gördüğünüz her şeyi Win otuz iki kernel dosyası sayesinde yapabiliyorsunuz. Bu bir kütüphane sistem dosyası. Eğer bu olmasaydı muhtemelen bilgisayarınız hiçbir zaman bir şeyi tanıyamayacak, bir şey açamayacaktı. Tabii hileyi kodlayan arkadaşlar nasıl yapıyor? Win otuz iki kernel'i yeni bir kernel seviyesinde bir dosya yazıyorlar içerisine. Ve Vanguard buraya da göremediği için diyor ki Vanguard, bu da zaten bir kernel dosyası. Bu Windows'un kendi işletim sisteminde olan bir şey. Ben o yüzden buna bir şey yapamam diyor. Bu yüzden onu tespit etmesi çok daha zor oluyor tabii ki. Ama dediğim gibi kernel level'ında bir dosya yazmak, bir dosyaya veri yazmak çok zor bir şey. Makine bilgisi bilmeniz lazım. Yani bunun sonuçları çok ağır olur. Benden demesi sizlere. Üçüncüsü olarak Riot genelde banları bilerek atmıyor arkadaşlar. Evet, bu bir gerçek. Banları dalgalar halinde atıyor. Yani bugün yakalandığınız aslında hileden. Ama ne oluyor? Riot diyor ki oynasın diyor. iki üç hafta sonra komple atıyorum iki bin kişi, üç bin kişi ban yiyor. Sonra diyorlar ki ticket atıyorlar. Yok biz hile kullanmadık, yok şöyle yapmadık. Ama aslında Riot'un oyuncu destek ekibi de loglara erişebildiği için Vanguard'ın loglarına bakıyorlar. Bu adam hile kullanmış. Tamam, bitti. Banla. Ticket'ınıza da zaten olumlu bir yanıt alamıyorsunuz. Ee, son olarak dördüncüsü olarak atıyorum siz sadece E S P hilesi kullanıyorsunuz. Yani adamları karşıdan görebiliyorsunuz kendi bilgisayarınızdan. Tabi bu da bir haksız avantaj. Adamlar da bunu anlıyor. Siz aimbot değilsiniz. Belli etmeden oynamaya çalışsanız bile adamlar sizi reportladıkça report sayınız yükseliyor yükseliyor. Vanguard ise bunu manuel incelemeye gönderiyor. Manuel incelemede ise farklı bir oyuncu destek ekibi veya artık her kimse her neyse o kişi inceliyor oyununuzu sizin ve video ekran kaydınızda olduğu için zaten Valorant oynarken video ekran kaydı alınıyor, bunu biliyorsunuzdur. Riot bunu kendisi söyledi.
Ee, bir kullanıcı sözleşmesini, hatta bunu herkese kabul ettirmişti. Oyuncular bunu kabul etmeden oynayamıyordu vesaire. Daha sonra inceliyorlar, bakıyorlar gerçekten hileyseniz ve bunu gören adam anlıyorsa ban yiyorsunuz. Bu da manuel bana giriyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ya bu videoluk böyle olsun. Şöyle söyleyebilirim ki son lafım olarak. Ban yedirmeyen hile yoktur arkadaşlar. Sadece ban süresi gelmemiş bir hile vardır. E, günün sonunda üzülen siz olursunuz. Hem bilgisayarınız hardware I D dediğimiz banı yer. Yani bilgisayarınız oyundan banlanır. I P ban değildir bu, bilginiz olsun. dört ay olsa da bunun süreci Riot'un dediğine göre bir yıl, iki yıl olduğu da oluyor. Mesela D M A kartı kullanan bir kişiyle görüştüm ben ve kendisinin dediği şu: ben yaklaşık altı ay boyunca kullandım. altı ayın sonunda ise iki yıllık bir ban yedim ki bu yüksek ihtimal manuel ban yedi. Hesapları Immortal rankına kasıyormuş. yirmi otuz liraya rank hazır hesapları alıyormuş. Doğrudan Rage hile ata ata, yani hileyi belli ederek oynuyormuş. Immortal'a gelince hesaplara bin liradan sekiz yüz liradan fiyatını çıkartıp parasını kazanıyormuş. Çocuğun dediğine göre o ulaşmış amacına ama sonucunda ban yemiş. Yani bu tarz şeylerden uzak durun. Hilelere kodlamak sizi eğitebilir ama bu hileyi nasıl kodladığınız da çok önemli. Kimseye zarar vermeden. Ve şunu da söyleyebilirim ki arkadaşlar, hileler sadece size değil, sizin bilgisayarınıza da zarar verir. Arka planda göremediğiniz birçok şey çalıştırabilirler. Bilgisayarınızı bir başkası dahi kullanıyor olabilir. Bunlara dikkat edin. En önemlisi etik bir şekilde oynamak, oynayabilmek. Rankınız ne olursa olsun hile kullanmak elbette cezbedici olabilir. Yüksek ranklar sizi doyurmayabilir. Atıyorum daha da yükseğine çıkmak istersiniz. Daha da iyisi olmak istersiniz ama herkesin bir kendi seviyesi vardır ve bu kendi seviyesinde kalması zaten mantıklı olandır. Hile kullanarak haksız avantaj elde etmeniz size hiçbir şey katmayacak. Günün sonunda siz banlanacaksınız arkadaşlar. Bu video tamamen eğitim ve bilgilendirme amaçlıydı. İzlediğiniz için herkese çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın inşallah. Görüşmek dileğiyle.